İstiklal Marşı, İstiklâl Marşı Türk topraklarının elden gitmemesi, Misak-ı Milli'nin gerçekleşmesi için yazıldı İstiklâl Marşı. Bunun ikinci bir sebebi yok. Misak-ı Milli'nin gerçekleşmesi için. Ama İstiklâl Marşı yazıldığı zaman henüz Sakarya Meydan Muharebesi olmamıştı. Sakarya Meydan Muharebesi sonunda İstiklâl Marşı'nın yazılış gayesine varıldığı farz olundu. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Dediler ki vermiyoruz. Dolayısıyla İstiklâl Marşı'nın yazılış gayesi tahakkuk etti. Böyle düşündüler. Ve bu yüzden de İstiklâl Marşı'nı rafa kaldırdılar. Biz yahut ben İstiklâl Marşı'nın raftan indirilmesini teklif ediyoruz.